Türkiye'de hiçbir belediyenin borçlanamayacağı bir meblağı İstanbul Büyükşehir Belediyesi borçlandı. 422 milyon euro tutarındaki dış borçlanmaya gitmesi kabullenildi. Peki arkadaşlar, bu alınan paralar yarım milyar euro para alındı metro yapacağız diye. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu geldikten sonra İstanbul'a şu yapıldı dediğimiz bir tane eser söyler misiniz bana? Rahmetli Kadir Topbaş döneminden itibaren, yani 2000'li yılların başından itibaren İstanbul değişim ve dönüşüme başlamıştı. Onun öncesinde, yani 2000'li yıllara kadar İstanbul zaten pespayeydi, berbattı. İstanbul'un çöp problemi vardı, yol problemi vardı, gecekondu problemi vardı, hava kirliliği problemi vardı. Zaten İSKİ su, İSKİ skandalları vardı. Tayyip Erdoğan 94'te Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na geldikten sonra bu problemleri bir bir çözmeye başladı. Ardından Tayyip Erdoğan'ı hapse attılar. O dönemde Ali Müfit Gürtuna, Tayyip Erdoğan ekolünün devamı ve ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanan Kadir Topbaş dönemi. İstanbul çıta hep yukarıya doğru gitti. İstanbul'da yeni tesisler yapıldı. İstanbul'a caddeler, yollar yapıldı. Şehir bankları, parkları, her taraf toparlanmaya başlandı. Yeraltı kanalizasyon problemleri giderilmeye başlandı. Koca devasa şehirde birkaç nokta kalmıştı ki daha altyapısı tamamlanmamış olsun. İstanbul'da odun kömür yakmak neredeyse iptal edildi. Artık herkes doğalgaza geçti. Böyle bir sürecin içerisinden geldi İstanbul. Her geçen yıl otobüslerini yeniledi, yeni metro hatları açtı, yeni yollar, yeni köprüler, yeni tüneller, yeni viyadükler. Onun yanında yeni bütün ilçelere, bütün mahallelere semt konakları, parklar, efendim gençlik merkezleri, spor salonları, yüzme havuzları. Her yıl hem ilçe belediyeler hem büyükşehir belediyesi el ele devamlı eser kazandırıldı. Devamlı. Sosyal tesisler. Bugün Maltepe Parkı diye gördüğümüz o devasa park Kadir Topbaş döneminde yapıldı. Bugün İstanbul'un en büyük alanlarından bir tanesi olan Yeni Kapı alanı Kadir Topbaş döneminde İstanbul Büyükşehir tarafından yapıldı. Devasa işler yapıldı İstanbul'da. Peki Ekrem İmamoğlu geldikten sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi böyle devasa çalışmalar yaptı mı? Ne oldu? Abi biz değil çıtanın yukarıya doğru gitmesi, biz stabil gitmesine razıydık. Yani yeni bir şey istemiyoruz. Mevcut sistemi devam ettir. Mevcut sistem de sarpa sardı. Otobüsler yanıyor, alev alıyor, sokakta frenleri tutmuyor, metrobüsler birbirine giriyor. Devamlı bunlar. Artık şimdi metrolar yanmaya başladı. Önceden bu merdivenler çalışmıyordu. Son 2-3 senedir kapalı olan merdivenler var ya. Bir otomatik merdiven niye 2 sene 3 sene boyunca kapalı tutulur arkadaş? Bir ay arıza yapmıştır, ilgilenememişsindir, işi savsaklamışsındır. Normalde 3 günde tamir edilmesi gereken bu yürüyen merdiven, hadi senin savsaklığından, senin iş bilmezliğinden bir ayda tamir edilsin. Bilemedin 2 ayda tamir et. Abi bir merdiven 2 sene boyunca arızalı olarak önü kapalı tutulur mu arkadaş? Ya Bu Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri bir önceki dönemde aynı otobüsler değil miydi? Peki ne oldu da bu son dönemde bunlar yanmaya, patlamaya, devamlı kaza yapmaya başladı? İstanbul'un bütün otobüs durakları, bütün metrobüs durakları, bütün metro durakları ana baba gününe döndü. Servisleri, saatleri, seferleri bile organize edemez bir hale geldik. Şimdi bunlar bitti. Şimdi bir de metrodaki o 2-3 yıldır arızalı olan, çalışmayan yangın merdivenleri bu sefer yanmaya başladı. İstanbullu'nun artık seyahat ederken can güvenliği yok. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parası var. O parayı bastırıp gündemi farklı bir noktaya taşıyabileceğini düşünüyor. Fatih Altaylı hemen devreye girmiş. Kendisi diyor ki evet İstanbul'da yani bazı yürüyen metrolar var. Yani şeyde de yani bazılarında evet arızalar falan filan da gördüm. Ama oradakiler de dediler ki Fatih Bey devamlı sabotaj var. Dün bambaşka bir şey söylüyordu. Dün Fatih Altaylı ne demişti biliyor musun? İstanbul'da hani AKP döneminde olup da bu dönemde olmayan hiçbir şey yok. İstanbullu gayet de konforundan memnun. Yani İstanbul'da hiçbir problem yok. Siz bakmayın bu Fatih Altaylı bunu söyledi. Onun üzerine Fatih Altaylı ile alakalı sosyal medyada birileri güzelce bir flot hazırlar. Söyleyeyim size. Fatih Altaylı Kemer Country'de oturuyor. Kemer Country'de 10 numara bir altyapı var. Yani yağmur yağdığı zaman Kemer Country'nin mazgalları dolmuyor, tıkanmıyor. Onun için Fatih Altaylı'nın evini su basma ihtimali yok. Fatih Altaylı kendisi son model bir jiple ve özel şoförüyle beraber geziyor. Onun için metroda, metrobüste, İETT otobüslerindeki yangınlardan, kazalardan haberi bile yok. Ben de aradan biniyorum abi. İşte Osman Bey'den oraya giderken trafik sıkışıklığında öyle hobi için, zevk için değil. Sabah insanlar işe giderken gelirken o metroları, o metrobüsleri kullanıyorlar. Fatih Altaylı bunların hiçbir tanesini görmüyor. Zorlu Center'da İstanbul'da sıkıntılar konuşulmuyor. Onun için Fatih Altaylı gibi tipler korunaklı evlerde, korunaklı hayatlarının içerisinde her şeyin güllük gülistanlık olduğunu söyleyip karşılığında da hizmetinin karşılığını alıyorlar. Fatih Altaylı'nın öyle bir derdi yok. Mesela sokak köpekleri konusunda da aynı modu devreye soktular. Özel korunaklı lüks sitelerde oturanların çocukları o sokak köpekleriyle muhatap olmuyorlar. Onun için ortalığı sokak köpekleri üzerinden ayağa kaldırdılar. Çünkü sokakta yaşamıyorlar. Senin benim gidip geldiğimiz lokantalara gidip gelmiyorlar. Ömürlerinde bir kere bile kent lokantasına gitmeyen Fatih Altaylı bize kent lokantalarının ne kadar faydalı olduğunu, topluma ne güzel hizmet verdiğini anlatıyor. Bu ülkede belli bir konforun içerisinde yaşayıp halkın sıkıntılarını ideolojik malzeme olarak kullanıp onun üzerinden hayatını idame ettiren birisidir Fatih Altaylı. Fatih Altaylı müthiş bir yetenektir. Yalan söylerken hiç yüzünde en ufak bir değişim söz konusu bile değil. Müthiş profesyonel. Yüzü kızarmıyor, utanmıyor, sıkılmıyor, darlanmıyor. Hiç müthiş yetenekli birisi. Son yıllarda böyle İngiliz vari ayakkabı köselesi gibi yüzü olan medya mensubumuz yoktu. Fatih Altaylı onun için Türk basın tarihine adını altın harflerle yazdıran birisi. Bu kadar yalan söyleyip en ufak bir şekilde yüzünde, Vücudunda, duruşunda zerre sinyal vermeyen bir adam. Bu müthiş bir yetenektir. Bunu herkes yapamaz onu. Bu kadar yalan söyleyeceksin, bu kadar konu saptıracaksın ama hiç utanmayacaksın, hiç yüzün kızarmayacak. Fatih Altaylı o konuda profesyonel birisidir. Ciddi söylüyorum. Sanki İstanbul'da sokakta yaşıyor, sanki İstanbul halkının muhatap olduğu sıkıntılarla o da muhatapmış gibi sosyal medya üzerinden ahkam kesiyor. Korunaklı evlerin içerisinde, korunaklı mekanlarda, korunaklı araçların içerisinden hayat yaşayıp da İstanbul'da hiçbir problem yok. Doğru Fatih Altaylı. İstanbul'da Fatih Altaylı ve onun avanesi için hiçbir problem yok. Metrolar yanıyormuş. Yanarsa yansın. Fatih Altaylı metroya mı biniyor? Otobüsler yanıyormuş. Yanarsa yansın. Fatih Altaylı otobüse mi biniyor? Evleri su basıyormuş. Basarsa bassın. Kemer Country'yi su mu basıyor? Sokak hayvanlarından yolda yürüyemiyoruz. Parka gidemiyoruz. Lüks sitelerin içerisinde milyon dolarlık arabalarda, evlerde oturup da İstanbul'da hiçbir problem yoktur diyecek kadar utanmaz adamlar var ekranlarda.